Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tevazusu. Tevazu, alçak gönüllü olmak, hakka boyun eğmek ve hakkı kabul etmektir. Tevazunun azlığı kibir alameti, aşırılığı ise zillettir. Peygamberimizden bir sonraki nesil olan tabiinin büyük alemi Hasan-ı Basri'ye göre tevazu, bir kimsenin evinden çıkıp giderken yolda rastladığı her Müslümanı kendisinden üstün kabul etmesidir. Büyük Sofi Fudayl bin İyaz, kendisi gibi zahid ve muhaddis olan Şuayb bin Harbe, Kabe'yi tavaf ettikleri bir esnada söylediği şu sözler aynı anlayışı yansıtmaktadır. Şuayb, eğer bu yılki hacca sen ve benden daha günahkar bir kimse gelmiştir diye düşünüyorsan, bil ki bu çok fena bir zandır. Dünya hayatında insanları süsleyen en mühim zinet tevazudur. Bu haslet kul olmanın gereğidir. Hiçbir şeye malik olmayan, bütün ihtiyaçları elgani olan, Rabbine arz eden bir insanın başka türlü düşünmesi ve davranması beklenemez. Mümin tevazulu olmalıdır. İbn-i Mace hadisinde Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kim Allah'ın rızası için bir derece tevazu gösterirse bu sebeple Allah onu bir derece yükseltir. Kim de Allah'a karşı bir derece kibir gösterirse Allah da onu bu sebeple bir derece alçaltır. Neticede onu esfel-i safiline, aşağıların en aşağısına atar. Üç sınıf insan vardır ki kıyamet günü Allah onları muhatap almaz, yüzlerine bakmaz ve onları temize çıkarmaz. Hem onlar hem de onlar için can yakıcı bir azap vardır. Resulullah bu cümleyi üç kere tekrarlaması üzerine Ebu Zer, bu kimseler tam bir mahrumiyete ve hüsrana uğramışlar. Bunlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordu. Bunun üzerine Resul, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam elbisesini kibirle yerde sürüyen, yaptığı iyiliği başa kalkan ve yalan yere yemin ederek malını iyi bir fiyatla satmaya çalışandır. Müslim hadisi. Hadisten anlaşıldığı üzere büyüklenmek ve gurura kapılmak insanı ahirette Cenab-ı Hakk'ın kelamından, nazarından ve tezkiyesinden mahrum ederek elin bir azaba müstahak kılacak kötü bir haslettir. İçtimai hayatta herkesin göreceği ve görüneceği mertebe denilen bir pencere vardır. Boyu kısa olanlar o pencereden görünebilebilmek için tekabbürle yükselirken, büyükler de tevazu ile eğilmek durumunda kalırlar. İnsanda büyüklüğün mikyası da küçüklük yani tevazu, küçüklüğün mizanı da büyüklük yani tekabbürdür. Bir gün Allah'ın Resulü Cebrail aleyhisselam ile sohbet ediyordu. O sırada semadan bir melek indi. Cebrail bu meleğin dünyaya ilk defa indiğini söyledi. Melek, ya Muhammed, Beni sana Rabbin gönderdi. Melik bir peygamber mi yoksa kul bir peygamber olmayı mı istiyorsun dedi. Efendimiz Cebrail'e baktı. O da mütevazı olmasını işaret ederek, ey Allah'ın Resulü, Rabbine karşı mütevazi ol. Resulullah da kul bir peygamber olmayı istedi. İbni Hanbel hadisidir. Bir gün Efendimiz bir grup sahabeyle yolda yürürken onlardan biri örtüsüyle Allah Resulü'nü güneşten korumak istedi. Resulullah gölgeyi görünce başını kaldırdı ve bir kimsenin kendisine gölgelik yapmakta olduğunu gördü. Adama bırak dedi. Örtüyü alıp yere koydu. Ben de sizin gibi bir insanım dedi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir kendiniz için bir taht edinip orada otursanız görüyorum ki halk sizi rahatsız ediyor dedim. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Hayır, Allah beni işlerinden alıp huzura kavuşturuncaya kadar aralarında duracağım. Varsın ökçeklerime bassınlar, ayakkabılarıma bassınlar, elbisemi çekiştirsinler. Kaldırdıkları tozlar beni rahatsız etsin. Heysemi hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu engin tevazusuyla Peygamber Efendimiz ne kapalı kapılar ardına çekilir, ne de perdeler arkasına gizlenir, ne de kendisinin önüne hususi olarak yemek taşınırdı. Şimdiki meşayih kiramın haline baktığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ne kadar uzak olduğunu görüyoruz. Peygamber Efendimiz toprak üzerinde oturur ve toprak üzerinde yemek yer. Ben kulun oturduğu gibi oturur, kulun yediği gibi yerim. Ben ancak bir kulum buyururdu. İbn Sa'd. Köleler arpa ekmeğini bile davet etseler, davetlerine icabet ederdi. Ve çocuklara dahi selam verirdi ve bazen onlarla oyun oynardı. Medineli herhangi bir kişi, hatta bir köle bile Peygamberimizin elinden tutar, onu istediği yere kadar götürür, meramını arz eder ve müşkülünü hallederdi. Abdullah Vassaf acizlere şefkatli olanların ve tevazu gösterenlerin hakikatte yükseldiğini ifade ederek şöyle der. Her acize et şefi ol, mahlukata tevazu et refi ol. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle anlatır. Peygamberimiz umre yapmak için izin istedim, izin verdi. Bizi duanda unutma sevgili kardeşim buyurdu. Resulullah'ın bu sözüne karşılık bana dünyayı verseler kadar sevinmezdim. Fahri Kainat Efendimiz evindeyken elbisesini yamar, ayakkabılarını tamir eder ve koyunlarını kendisi sağardı. Bir gün Efendimiz ile beraber çarşıya gitmiştim. Peygamberimiz oradan elbise satın aldı. Hemen koşarak onları elinden almak istedim. Bunun üzerine bir kimsenin, bir kimsenin eşyasını kendisinin taşıması daha uygundur. Ancak taşımaktan aciz olursa Müslüman kardeşi ona yardım eder buyurdu. Hastaydım, beni ziyaret etti. Hiçbir şeye binmeden yürüyerek gelmişti.
Peygamber Efendimiz ne kadar mütevazi. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem dört kişinin taşıyabileceği Garda adlı bir yemek kazanı vardı. Kuşluk vakti girip kuşluk namazı kılındıktan sonra içinde tirit bulunan bu kabı getirdiler. Ashab-ı kiram etrafında toplandı. Bunu gören bir bedevi hayatında hiçbir zaman bu kadar yüce bir tevazu görmemiş olmanın verdiği şaşkınlıkla bu nasıl oturuş diye sordu. Resul-i Zişan aleyhissalatü vesselam Allah beni cömert ve güzel ahlak sahibi bir kul olarak yarattı. Zorba ve inatçı bir zalim kılmadı. Ebu Davud hadisi. Fuzuli Allah Resulü'nü ezelden bahşedilen büyüklüğün bir kul gibi davranmasıyla asla yok olmayacağını bir temsille şöyle dile getirir. Saadeti ezeli kabili zeval olmaz. Güneşte yer üstüne düşmekle peymad olmaz. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat aleyhissalatu vesselam tevazuda örnekti, zirveydi. Namık Kemal tevazunun en büyük yücelik, halka hizmetin efendilik olduğunu ve bunların en güzel örneğinin Peygamberimizin hayatında bulunduğunu şöyle dile getirir. Tevazu aynı rifat, hizmeti millet siyadettir. Olsun hulku peygamberle istinşat lazımsa. Yine Serveri Alem Efendimiz bu derin tevazu sebebiyle yolculuk esnasında arkadan gider, yürümekte güçlük çeken kimseleri terkisine bindirir ve onlara dua ederdi. Ebu Davud hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.